Ya Afyon'un o soğuğu hiç aklımdan
Ya evet evet.
Ne günlerdi onlar.
çıkmıyor biliyor musunuz?
Ya.
Tebrikler Bahar. Her şeyi mükemmel ayarlamışsın.
Son günlerde yaşanan sıkıntılar dağılsın istedim biraz ama Mehmet'le Gümüş yok. Sen bu ada işine inandın mı hala?
Niye olmasın ki?
Bilmem, bana pek inandırıcı gelmedi de.
Babam çok sevdi Tuğçe'yi.
Hediye faslına geçelim mi?
Olur.
Tamam.
Tarık'taydı bizim hediye. Dur ben alırım.
Olacak şey değil ya.
Aman bu yaştan sonra ne yapacağız zaten?
Bak şimdi.
İstersen biraz patates kurtardım. <laughs> Sana da vereyim mi?
Üf Mehmet.
Aklın evde değil mi?
İçim hiç rahat değil. Deden de arayınca bir de annen.
Ya iş işten geçti artık, tamam mı? Asıl sorun yarın ne yapacağız? Ya şu anda geçici bir çözümdü bu. Gündüz hallederiz ama... Ya gece?
Ne bunlar kızım?
Affedersiniz Şeref Hanım.
Nerede buldun?
Askının önünde. Ahmet Bey'in balıkçı montu asılıydı. Sanırım o düşürdü.
Teşekkür ederim kızım.
Yenge, yenge, hadi hediyeleri vereceğiz. Seni bekliyoruz.
Geliyorum Gülsün. Ben en güzel hediyemi aldım. Mehmet'ten ve Gümüş'ten. Bir de Ahmet'ten.
Hey!
Teşekkürler.
Nice yıllara kızım.
Çok teşekkür ederim babacığım. Çok güzel.
Bu da Tarık'la benden.
Teşekkür ederim enişte. Çok zarifsin. Teşekkürler. Çok güzel.
Nezakete gerek yok. Beğenmediysen değiştir. Senin kuyumcundan aldım.
Anneciğim. Hmm. Bu da benden.
Kızım sağ ol.
Sevgilim sen hediyeyi benim ceketimin cebinden mi aldın?
Evet.
Hı.
Şeref kızım size layık değil ama.
Ah, neden zahmet ettiniz? Çok beğendim. Çok otantik. Çok güzel.
Gümüşüm çevreledi.
Ha.
Bu da bizden sana yengeciğim.
Ah.
Tuğçe seçti.
Berk yengem elli yaşında demişti ama inanın hiç göstermiyorsunuz.
Çok güzel canım. Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Sevgili yengeciğim, şimdi sıra geldi Mehmet abinin hediyesine. Evet, şimdi hep birlikte aşağı iniyoruz. Hadi.
Aa.
Geçebilirsin.
İniyoruz.
Hadi bakalım.
Şahane değil mi? Tuğçe bak.
Bak şuna bak.
Babacığım. Çok üzülüyor kız. Ya senin büyüklüğünü affetmek. Ne olur artık üzmeyin birbirinizi, ne olur.
Ne güzel değil mi?
Hı hı.